Tüm markalar burada gelip şeylerini, standlarını açacak, tanıtımlarını yapacak. İşte şurada yine bizim sahnemiz olacak. Burada da çeşitli etkinliklerimiz var. Yani burası çok senin de dediğin gibi değerli ve güzel bir alan, komplike bir alan. Aynı zamanda
Evet, demin asfaltta yükseldiğimiz için arkadaşlar buralar bam bam iniş. Burada bir işte ağaç kökleri falan var. Onlara dikkat etmek lazım. Zorunlu malzemeleri mutlaka yanınızda taşıyın. Çünkü yani burada hava bozduğu zaman ki Uludağ'da hava bozabiliyor. Dağ çünkü burası. İşte yağmurluğunuzu falan hemen çıkarıp giyebilirsiniz. Geçişleri de var arkadaşlar. <laughs> Oh.
Evet. CP noktasına geldik arkadaşlar. Uludağ Premium CP'si. Burada 16K ve 30'un CP'si burası.
Evet abi, burası ana CP.
Ve bayağı büyük bir CP olacak burada.
Büyük bir CP. Burada artık 16K için inişin bittiği <laughs> ve çıkışın başladığı bir nokta.
Aynen tam bu nokta arkadaşlar.
Evet.
Burada ayrım burada. İşte bakın şuradan geliyor.
16K buradan geliyor. Aynen bu şekilde. Burada bir istasyonumuz var. Buradan yukarıya çıkacağız Çobankoy'a doğru. 30K'da arkadaşlar Zeyniler'den ciddi 6 kilometrelik bir çıkıştan sonra buraya geliyorlar.
Aha.
Burada bir güzelce bir dinlenip nefeslendikten sonra.